A artı B artı C'nin yüz seksen olduğunu biliyoruz. O halde C yüz seksen eksi A artı B. Tanjant C, tanjant yüz seksen eksi A artı B eksen dönüşümünden eksi tanjant A artı B'ye eşittir. Tanjant A artı B'yi açalım. Kotanjant A bir bölü üç ise tanjant A üç. Yine kotanjant bir bölü dört ise tanjantı dört. Bölü bir eksi üç ile dördün çarpımı on iki. Eksi on bir. Eksileri götürebiliriz. O halde cevap yedi bölü on bir. kırk iki yedi kere altı, otuz beş kere altı, otuz beş de beş kere yedi. Bunları eşitlemek için bunu beş ile çarpmamız lazım. Bunu altı ile, bunu da yedi ile. Yani A K'ya beş K, D A yedi K ve K B'ye de altı K verebiliriz. Evet, A K beş K şekli yerleştiriyoruz. D A yedi K, dikdörtgen burası da yedi K, K B altı K, dikdörtgen toplam on bir K, burası da on bir K. Buralar paralel. Bakın oluşan açılardan aşağı bakanlar, yukarı bakan birbirine eşit. Yani x yerine alfa artı beta yazabiliriz. Tanjant x'i yazalım. Tanjant x, tanjant alfa artı beta eşit. O da tanjant alfaya bakalım. Karşı bölü komşu beş K bölü yedi K yani beş bölü yedi. Tanjant beta altı bölü yedi bölü bir eksi bunların çarpımı. Pay kısmı on bir bölü yedi. Şurası otuz bölü kırk dokuz, birden çıkartırsak kırk dokuz kere bir kırk dokuz, otuz çıkardık. on dokuz bölü kırk dokuz, yedi ile kırk dokuzu sadeleştirirsek burada yedi kaldı. Dolayısıyla buradan sonuç ters çevirip yukarı alırsak yetmiş yedi bölü on dokuz. Bizden kotanjant isteniyordu. Kotanjant bunun çarpmaya göre tersi, yani cevap on dokuz bölü yetmiş yedi.
üç,
dört beş üçgeni iki üç daha beş, D C beş ise dikdörtgen olduğu için A B de beş ikizkenarımız oldu. K A B üçgeni ikizkenar beş beş, X ise burası da X dört, burası da dört, iki dört, hipotenüs iki kök beş. Birinci yol. Alfa ile x'in toplamını doksan derece bulduk. Dolayısıyla sinüs x kosinüs alfa eşit. Kosinüs alfanın da A D K üçgeninden komşu bölü hipotenüsten dört bölü iki kök beş sadeleştirirsek iki bölü kök beş olduğunu buluruz. İkinci yol, biliyoruz ki buralar paralel, dolayısıyla yukarı bakanlar aşağı bakanlar x'in alfa artı beta olduğunu görüyoruz. Yani sinüs x sinüs alfa artı beta'ya eşit. Bunu da açarsak Şeklinde yazabiliriz. Sinüs alfa iki bölü iki kök beş yani bir bölü kök beş. Kosinüs beta dört bölü beş. Sinüs beta karşı bölü hipotenüs üç bölü beş. Kosinüs alfa iki bölü kök beş. Paydamız beş kök beş. Pay kısmı buradan dört, buradan altı geliyor. on. on ile beşi sadeleştirirsek sonuç iki bölü kök beş. bir, burası iki ve burası dört. Bu açıya x, bu açıya da y diyorum. O halde alfa x artı y oluyor. Tanjant alfa tanjant x artı y eşit. Onu da açarsak elde ediyoruz. Şimdi tanjant x'i bakın şu üçgenden yazabiliriz. Karşı bölü komşudan üç bölü dört. Tanjant y'yi ise bu üçgenden yazabiliriz. Karşı bölü komşu dört bölü iki yani iki. bir eksi üç bölü dört ile ikinin çarpımı üç bölü iki. dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört. iki kere bir iki, üç çıkartırsak eksi bir bölü iki, dört ile ikiyi sadeleştiriyorum. Burada iki kaldı. Dolayısıyla sonuç eksi on bir bölü iki. Bir kenarı dört. O halde burası üç, burası iki ve burası da dört. Şuraya x, şuraya da y diyorum. Dolayısıyla bakın burası x artı y olur ve alfa da yüz seksen eksi x artı y olur. O halde kotanjant alfa eksi kotanjant x artı y'dir. Biz yine her zamanki gibi tanjant x artı y'yi bulacağız. Nasıl açıldığını biliyoruz. Direkt yazalım. Tanjant x, bakın bu üçgene baktık. Karşı iki, komşu dört. Yani iki bölü dört. Bu da bir bölü iki. Artı tanjant y. Şimdi de şu dik üçgene bakıyoruz. Bu dik üçgene baktığımızda karşı üç, komşu dört. Yani üç bölü dört bölü bir eksi bunların çarpımı. Bunları çarptığımızda üç bölü sekiz. Pay kısmını toplayalım. Sadeleştirdik ama yine paydasını dört olarak düşünmemiz lazım. Genişlettiğimizde iki, üç daha beş bölü dört oluyor. birden üç bölü sekizi çıkardığımızda beş bölü sekiz, beşler sadeleşti, dört ile sekiz sadeleşti. Burada iki kaldı. Bu ters dönüp yukarıya çarpı olarak gelirse tanjant x artı iki olarak bulunuyor. Kotanjant bunun tersi. Bir de başında eksi var. O halde sonuç eksi bir bölü iki.
Şu açıya x, buna da y diyorum. Alfa artı y x. Dolayısıyla alfa x eksi y. Tanjant alfa tanjant x eksi y demek. Dolayısıyla tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y olacak. Tanjant x'i bakın şuradan yazabiliriz. üç bölü iki. Tanjant y'yi de A B C üçgeninden yazarsak üç bölü dört. bir artı bu değerlerin çarpımı yani dokuz bölü sekiz. Burası sekiz kere bir sekiz, dokuz daha on yedi bölü sekiz. Pay kısmı ise bunu iki ile genişletirsem altı, üç çıkarırsak üç bölü dört. on yedi bölü sekizi de ters çevirip yukarı alalım. sekiz bölü on yedi. sekize dördü sadeleştirdim. iki. O halde sonuç altı bölü on yedi. Bu açı x. Buna da y diyorum. X artı alfa y. Alfa y eksi x. Biz önce tanjantı bulalım. Oradan sinüsü buluruz. Yani tanjant alfa tanjant y eksi x demek. Açılımını biliyoruz. Tanjant y eksi tanjant x bölü bir artı tanjant y çarpı tanjant x. Tanjant y'yi şu üçgenden yazabiliriz. dört bölü iki yani iki. Tanjant x'i büyük üçgenden yazıyoruz. dört bölü beş. Bölü bir artı bunların çarpımı, çarpımları sekiz bölü beş. bir ile sekiz bölü beşi toplarsak beş kere bir beş, sekiz daha. on üç bölü beş, beş kere iki on, dört çıkartırsak altı bölü beş, on üç bölü beşi ters çevirip çıkarıyorum üst tarafa. beş bölü on üç, beşler gitti. Dolayısıyla tanjant alfa altı bölü on üç şekilden alfanın dar açı olduğunu görüyoruz. Bir dik üçgenin içine sığar. Tanjant altı bölü on üç, karşı altı, komşu on üç. Pisagor'dan hesaplarsak altının karesi otuz altı, on üçün karesi yüz altmış dokuz. Topladık iki yüz beş, demek ki hipotenüs kök iki yüz beş. Sinüs alfayı yazalım. Karşı bölü hipotenüsten altı bölü kök iki yüz beş.